Ingredy Test Mutfağı'na hoş geldiniz. Ben Serhan, dokuz seneden beri profesyonel aşçılık yapıyorum. Aslında biyoloji mezunuyum. Sırf merakımdan da gıda mühendisliği okudum. Ingredy Test Mutfağı'nda neler yapacağız? Aslında benim bu çok eğlendiğim altyapım ve gastronomiyi birleştirmenin çeşitli yollarını arayacağız. Ve sürekli de ilginç sayılabilecek organizmalarla çalışıyor olacağız. Bir süre sonra aslında bunlar böyle bizim ekip arkadaşlarımız gibi olacak. Bu SCOBY, bugün Ingredy Test Mutfağı'nda ben e, kombucha yapımını anlatıyor olacağım. Fermentasyondan sürekli bahsediyor olacağız. Kadim bir teknik olarak fermentasyon tekniğini daha inovatif bir şekilde mutfakta nasıl kullanabileceğimizi konuşmak olacak. Tüm dünyadaki ekosistemin en temeli diye e, mikroplarla kurduğumuz işbirliği olarak anlatabilirim fermentasyonu. Milattan önce e, iki yüz yılına e, tekabül ettiği söyleniyor. İlk kombucha yapımının e, samurayların e, ölümsüzlük iksiri olarak kombucha içtiğinden bile bahsediliyor. E, biz tabii bunu daha sağlıklı bir içecek olduğu için ve yine bize iyi hissettirdiği için kullanıyor olacağız. Evet, hadi kombucha yapalım. E, bir miktar suyu, klasik çay demler gibi aslında. Ben buna birazcık paşa çayı diyorum. Çünkü bunu sonrasında soğutuyor olacağız kendi SCOBY'miz için. SCOBY dediğimde aslında kombucha'nın mayası, Symbiotic Culture of e, Bacteria and Yeast diye geçiyor. Bu da Türkçe'ye aslında bakteri ve mayaların simbiyotik e, oluşumu diye, işbirliği diye de çevrilebilir. Bunların direkt olarak çevirisi açıkçası yok. SCOBY'mizin ihtiyacı olan tek şey aslında çaydaki kimyasallar ve şeker. Aslında gördüğünüz e, deniz anası gibi yapı bir biyofilm. Biyofilm dediğimizde e, biyolojik e, bir yapının film haline gelmiş versiyonu diyebiliriz. E, bu e, bir ekosistem, başlı başına bir ekosistem. E, içinde hem bakteriler hem de mayalar var. Bu işbirliği sayesinde e, selülozik bir yapı olan karmaşık bir şeker yapısıdır aslında. E, bu biyofilmi oluşturuyorlar. Deniz anası gibi görünmesinin sebebi bu arkadaşlar bir araya geldiğinde selüloz üretiyorlar ve e, kendilerini daha iyi koruyabilecekleri bir forma geliyorlar.
Bolca asit üretiyorlar ki kombuçamızın bir sonraki aşaması daha böyle şekerli ve lezzetli bir yapıdansa daha sirkemsi bir yapıya dönüşüyor. Benim prosedürde kombucha yaparken demlediğim çayın, daha doğrusu sıcak suyun sıcaklığının böyle maksimum doksan üç derecelerde olması. Isınmış suyumuzun içine diyelim şekeri koyuyoruz. Bu şekeri SCOBY'lerin rahat erişim sağlayabilmesi için tabii ki de eritiyoruz. Aslında bir basit bir şerbet hazırlamış olduk. Epey de seyrek bir şerbet olmuş oluyor hazırladığımız şey. Sıcak suyun içine şu zamana kadar yaptığım bütün denemelerde hep en güzel sonuçları daha böyle özenle seçilmiş çaylardan aldım. Biraz daha böyle kokusu, rayiası içinde kalsın diye ben genellikle kapağını kapatmayı tercih ediyorum. Çay şerbetimiz diyelim artık buna, e, demlendi. İçindeki çayları ayırıp süzgeci kullanarak çay tanelerini süzmemiz gerekiyor. Bu ürünü biraz soğutmamız lazım, çay şerbetini. Genellikle SCOBY'ler e, vücut sıcaklığına yakın sıcaklıklara kadar dayanabiliyorlar. Hızlı soğutmanıza gerek varsa bayağı soğuk su, buz gibi bir su da ekleyebilirsiniz. Sadece yirmi sekiz derecelerin aşağısına düşmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi elimizde e, uygun sıcaklığa gelmiş bir e, çay şerbeti var. Bir kavanoza aktarıyorum. Bu kavanozun tamamını doldurmuyorum. Çünkü çay şerbetinin içine yeni demlenmiş, taze, sağlıklı bir kombucha eklememiz gerekiyor. Üzerine de SCOBY'mizden koymamız gerekiyor ki starter diye bahsettiğimiz başlangıç kültürünü elde etmiş olalım. Onlara da bir miktar yer bırakıyoruz. Başlangıç sıvısından içine ekleyeceğim. Bir miktar da bunları isterseniz kaşıkla da alabilirsiniz. Hazır SCOBY'miz var burada. Sağlıklı bir SCOBY'miz. Onlardan ekliyor olacağım. Bu şekerler SCOBY'nin içerisinde bulunan ekosistem tarafından ilk önce alkole çevriliyor olacak. Sonra yine ekosistem içerisindeki diğer organizmalar bu alkolü e, asetik asit türevine, yani sirkenin aslında ham maddesi diyebileceğimiz e, moleküllere dönüştürüyor olacak. Burada da biz bu süreci kontrol ederek nasıl bir ürün istediğimize, nihai ürünün nasıl olmasını istediğimize karar veriyor olacağız. Genel olarak yirmi sekiz derece e, optimum sıcaklık olarak e, bilinir kombucha yapımında. Bu organizmaların şu anda oksijene de ihtiyacı var. Yaklaşık dört beş gün kadar başka bakteriye ya da mikroorganizmaya maruz kalamayacağı bir yerde hareket ettirmemeniz gerekiyor genelde. Bu dört beş gün içerisinde en başta bahsettiğim biyofilm adını verdiğimiz diğer skobiler oluşuyor. Onu da en yukarıda hangi kaba koyduysak o kabın şekline göre oluştuğunu görüyoruz. Boneler, bunlar içerisine başka mesela sineklerin girmesini, en çok sinekler bu arada seviyor. Sirke sinekleri bayılıyor. İçine giremediği sürece çok bir sıkıntı yok. Kurduğum tarihi yazıyorum. Sonrasında farklı farklı tarihlerde hazırladığım kombuçaları tadarak aslında sürecin nasıl gittiğini, yanlış giden bir şey varsa kontrol grubum olsun, işte farklı değişkenlerle de oynayıp farklı sonuçları gözlemlemeyi seviyorum. İlk aslında kombuçamız hazır. Bir sonraki aşamasını, en çok tercih edilen halini aslında birazdan göstereceğim. O da e, ikinci fermentasyon dediğimiz yöntem. Şimdi burada bizim istediğimiz aroma profiline gelmiş e, bir kombuçamız var. Şuradaki ürünün hazır hali diyebiliriz. Bu kombuçayı olduğu gibi içebiliyoruz. E, skobisinden ayırıp mesela e, şey bir şişeye koyup, böyle tıpalı bir şişeye koyup bunu buzdolabına kaldırırsak fermentasyonunu yavaşlatıp aynı aroma profilinde uzunca bir süre kalmasını sağlayabiliriz. Böyle ufak skobi parçalarının e, içeceğinizin içine karıştığını göreceksiniz. Bu sizi kesinlikle endişelendirmesin. Tam olarak istediğimiz şey aslında o minik yapılar. Ürünümüzün canlı kalmasını sağlayacak olan şeyler onlar. Bunu olduğu gibi buzdolabına artı dörde kaldırabilirsiniz. Ee, orada fermentasyon yavaşlayacaktır ve yakaladığınız aroma profili uzunca bir süre devam edecektir. İçinde bir miktar şeker kalıyor genelde. Bu şeker fermentasyonun devam etmesini sağlıyor. Bunu, bu şişeyi bu şekilde dışarıda bırakırsanız zaten içinde bulunan şekerden dolayı bir miktar karbondioksit, metabolik aktivitelerden dolayı karbondioksit oluşacaktır. Bu da içeceğinizin, aslında kombuçanızın gazlanmasını sağlayacaktır. Bu eğer artı dörde koyarsanız da orada bu çok daha yavaş olacaktır. Ben şu anda size aslında bir sonraki aşamayı, yani ürünü bilerek nasıl gazlandırırız onu e, anlatmak istiyorum. Onda da çok ürünlerine güvendiğimiz iksirli çiftlikten çeşitli E, şuruplar kullanacağım. Burada ilk deneyeceğim ürün aslında mürver çiçeği şurubu. E, mürver çiçekli kombucha gazozu elde ediyor olacağız. Olabildiğince az gazın serbest gezinebileceği bir alan bırakıp gazın çabucak kombuçamın içine geçmesini ve basınçla orada çözünmesini istiyorum. Birazcık şuruptan ekleyeceğim. Genelde eklemek istediğim şeylerin hani bu tarz ürünler olduğunda ne kadar is-, ek-, yani ekleyeceğime ben tadına bakıp karar veriyorum. Ondan sonra zaten standart bir ürün oluşturmak isterseniz mesela bunda şeker oranı epey yüksek. Dolayısıyla ben de az çok tahmin etmiştim. O yüzden, e, çok az alan bıraktım mürver şurubu için. Buna ben biraz daha kombuça eklemek istiyorum. Hazır. Şu sınır iyi. Şişemiz aslında şu anda ikinci fermentasyona hazır. Tarihini atıyorum. En az bir iki gün boyunca oda sıcaklığında bu ürünü açmayın. Sonrasında şöyle yavaşça şuradaki tıpayı kaldırıyor gibi yaptığınızda, şu metal kısmı klipsi oynattığınızda bile böyle tıs diye bir ses geliyorsa ve şuradan yavaştan içinde çözünen karbondioksit baloncuklar halinde yukarıya çıkmaya başladıysa o zaman <clears throat> doğru yoldayız demektir. Sonrasında da artı dörtte bunu, e, uzunca süre çok gazlanmasından korkmadan saklayabiliyorsunuz. Afiyet olsun.